Sizi zilliler. Vay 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 vay.
Ay, gördün mü?
Arkadaşlar inanmıyorum, bunlar dövüşüyor ya. Cafer arkadaş buldu ama dövüşüyorlar.
Bak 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 bak.
Ya küçük vallahi fena. <laughs>
<laughs>
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Oy et et et, şunlara bak ya. Ay, inanmıyorum ya. Küçüğe bak, vay fena.
Gel oğlum gel. Gel gel.
Bunlar ne yapıyor? Oyun mu oynuyorlar anlamadım ki. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Vallahi bizimleri parçalayacağım diye uğraşıyorum.
Uyuma. Arkadaş buldum diye mi seviniyorsun, kıskanıyor mu? Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu kuş bu Cafer. Yeni bir arkadaş geldi Cafer'e ama bunlar kapışıyor ikisi ya. <laughs> Ayşe Hanım, şu ufaklığı yerine koy, bu fena. Bak geliyor yine, gelecek ha. Bak geliyor, bak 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 saldırıyor. Cafer'e saldırıyor ya, küçük bir şey. Aa, telefonun üzerine de kondu. Şşş, böcük. <laughs> Her yer benim diyor, istemiyor kimse. Ay vay vay vay, kafama kondu, kafama. Kafama kondu. <laughs> Ha, oraya bir de sıçma ha. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet ya, ama dövüşüyorlar ikisi, çok fena dövüşüyorlar. Kapışıyor. Saldırıyor bu Cafer'e, istemiyor yanımıza. Cafer'i kovaladı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Onur Kabakçı, Nart, Yasir, Eda Keskin, Yusuf Özbek hoş geldiniz. Bak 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 bak, gitti yine.
Bak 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 kuşuma gitti. Vallahi gebertim seni. Benim kuşumla uğraşma ha.
Kuşlar niye kavga eder? Tam tersi arkadaş bulduk diye sevinmeleri gerekirdi. Bizim Hüseyin Şimşek'in, koca ihtiyarın kuşu bu. Kendisi gezmeye gitti Çorum'a. Bize misafir geldi kuş ama bu dağdan geldi, bağdakini kovuyor bu ya, var ya bu. Aleykümselam Burhan, hoş geldiniz. Yağmur'un Dünyası, Oğuzhan Talan. Aleykümselam arkadaşlar. Fatih Kaçmaz, Samet hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Cafer'in arkadaşı var bugün, onu gösteriyor size ama bunlar tam canlı yayını açtım, kapışmaya başladılar. Selincan, Selin Yüce, Yasir, Oğuzhan, KK bilmem ne yazmışsın. Söylerim arkadaşlar adınızı. Önce şu Cafer'imi bir alayım yavrum benim, üzüldü biraz. Gel oğlum gel. Gel hadi küsme. Gel. Gel babaca gel. Gel hadi. Gel sen yanıma gel. Gel. Gel oğlum. Gelsene. Hadi gel. Küstü bak, görüyor musun? Bunu arkadaş istemez artık. Bu eminim bundan sonra arkadaş istemez.
İstemez.
Ayşe Hanım, bu benim yavrum olsun, o senin yavrun olsun.
Yok canım, ben yavrumu saniye veriyormuşum, Cafer benim. Al sen bunu.
Demiyor mu Cafer bana?
Niye vereyim? <laughs> Sen bunu al, Cafer benim.
<laughs> O seni sevdi.
Cafer de ben de seveyim.
Muhammed ne kuşu bilmiyorum. Aha bu da geldi yanıma.
Tam seni sev. Gel.
Muhabbet mu? Ne ben bilmiyorum arkadaşlar, cinsini sanırım öyle bir şey.
Gel oğlum gel. Gel Cafer'im gel. Gel annem gel. Hadi gel gel. Gel oğlum gel oğlum. Benim güzel Cafer'im.
Günaydın, günaydın arkadaşlar.
Benim güzel oğlum.
Günaydın, kusura bakmayın daha tıraş bile olmadım. Yeni kalktık.
Gel çocuğum.
İşte bu. Bu var ya bu.
Gel oğlum gel.
Bu küçük fena bu. Küçük çok fena çok. Bak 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 kızıyor bak. Bak elimi de didikliyor. Bak bak bak. Çok fena bu var ya, bu yaramaz. <laughs> Günaydın Faruk. Mustafa Enser Eren. Bak gitti gitti gitti. Bak bak Ayşe Hanım'dır.
Benim kuşum bunlar.
Elleme bakayım ne yapıyorlar, dur.
Ne yapıyor? Birbirlerini parçalayacaklar şimdi.
Dur bakayım ne yapıyorlar. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bunun ismi ne söyledi Erdün?
İşte ben kapının ağzından aldım fazla konuşmadım ki.
Bu arıya benziyor. Arı gibi çiçeğe ne yapıyor bak. Bak Cafer'in sırtına bindi. <laughs> Çok arsız bu. Bu çok arsız bu. Her yere konuyor bu. Gel. Gel hadi babacağa gel. Oo, kafama da kondu. Cafer, Cafer. Sen bundan biraz daha şeyler öğren bence.
Oğlum Cafer. Bak misafir geldi sana, arkadaş geldi.
Aha çiçeğe düşürdü. Arı gibi çiçeğe de konuyor bu. Vay vay vay. <laughs> Çok fena arkadaş bunlar.
Cafer oğlum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Oğuzhan Talan tekrar. Kolpaçino, Yağmur'un Dünyası. Kolpaçino. Laflarına dikkat et. Derhal engellerim ve cezalandırırım. Haberin olsun. Arap çocuk. Aleykümselam Nazmert, Yasin Topçu, Taçsız Kraliçe. Günaydın arkadaşlar. Günaydın, hoş geldiniz. Biz kuşlarla şu anda eğleniyoruz. Cafer'in arkadaşı var. Pratik fikirler.
Bak bak bak.
Mecit, Kübra.
Görüyor musun? Bak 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 şimdi.
Bunu da sizinle paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş birbirlerine kur yapıyorlar.
Bak bak bak. Cafer'im nahal koyup kovalıyor. Bak görüyor musun?
Alışacaklar.
Bak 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 bak.
Dağdan geldi. Küçük yaklaşmaya çalışıyor da Cafer istemiyor sanki.
Hayır, Cafer'imi dövmeye çalışıyor.
Dövmüyor mu? Dövmez. O da ondan büyük.
Yok yok bak.
O da onu dövsün.
Dövmüyor bak Cafer'imin iyi bak.
Cafer. Kaçma Cafer.
Bak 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 bak.
Kraliçe ismin ne? Taçsız Kraliçe. Baki. Mersin merhaba. Yağmur'un Dünyası tekrar. LPS. Birdal. Onur Altın.
Senin hepsini hepsini.
Eyvallah. Tamam. Özür kabul edildi arkadaşlar. Kırıcı olmayın. Özür dileyen arkadaşımın özrünü kabul ediyoruz. Kerem Balkan. Sefa Kantık. Profesyonel. Selin. Sefa yine. Kübra. Murat. Selin Yüce. Biz de sizleri seviyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Pratik fikirler. Afranur. Afranur çok güzel bir isimmiş ya. Feyza Ünal. Akşam arkadaşlar bugün öğlen güzel bir video var. Arabanın üzerinde ilginç bir deney yaptık. Yani yapmamamız gereken bir deney yaptık. Saat 12.30'da gelecek. Çok güzel bir video. Bir tane de akşama var yetiştirebilirsem. O da bir Kinder'in güzel bir videosu. Yine takip etmenizi öneririm. Canlı yayın yarın açabiliriz. Bugün değil de yarın saat 10'da. Yarın sabah saat 10'da canlı yayın yine açacağız.
Şu an kuşlarımın birbirlerine alışmasını izliyorsunuz. Ben bu kuşu ihtiyara vermem.
Evet.
İhtiyar Hüseyin Şimşek, bu kuşu sana geri vermem, haberin olsun. <laughs> İsmi Nur'muş.
Yok yok otursun şuraya gidelim.
Nur'a merhaba. Nur merhaba. Kim o demiş. İhtiyar bizim Adem Usta'nın eğlence zamanından Adem Usta'nın kayınpederi arkadaşlar, köylümüz. Deniz Akdağ. Teşekkürler arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu kuş misafir arkadaşlar. Misafir bir kuş ama bizim Cafer'e kuru yapıyor vallahi.
Bak kovalıyor işte Cafer'i. Vallahi Cafer'i kovalıyor.
İsmini bilmiyorum. İsmini hiç sormadık. Ne bunun ismi?
İsmini sormadım ben. Aa, oraya işledim.
İsmini koyalım mı? Geçici isim koyalım mı buna?
Koyalım. Maviş koyalım.
Ne koyalım? Ne?
Maviş koyalım.
Maviş mi olsun? İyi. Ayşe Hanım Maviş dedi. Teşekkürler.
Baksana mavili mavili bize maviş diyelim.
İyi. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler hepiniz hoş geldiniz. Muhammed Küçük Güzel. O kuş ne? Bu kuş misafir bir kuş. Şu anda Cafer'le oynuyorlar. Misafir bir kuş arkadaşlar. Ebrar hoş geldin. Günaydın millet demiş. Günaydın arkadaşım, sana da günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Dilara günaydın. Mersin tatlısı mı? Mersin tatlısı nasıl bir şey? İsmi var mı onun? Baki. Gelirim arkadaşlar. Zaman müsait oldukça neden olmasın. Bayram Kaderli, Sefa Benderoğlu, Şule, Elmina, yine Sefa, Suzan Akçay günaydın. Firar MC Baki demiş. Dedik zaten. Günaydın Suzan. Günaydın Esmacık, Murat, Minigraf. Cafer'le arkadaşını izliyorsunuz. Dilara, Dila'ya selam. Merve Kaymakçılar mı? Sonunu okuyamadım. Mehmet Ali, Limon, Arda, İbrahim, Güvercin, Ebrar. Nerede yaşıyorsunuz? Ankara, Polatlı arkadaşlar. Aynur, Halil, Şule, <laughs> Ulaş, Berat. Ayşe Hanım biraz konuşsana. Bilgi Avcısı Hasan, selamlar. Cafer oynuyor arkadaşlar. Keyfi yerinde.
Evet bak Cafer'in kuyruğundan nasıl tuttu gördünüz mü Maviş?
Oo, ısırıyor vallahi Cafer'i.
Maviş uyuma benim Cafer'ime.
Maviş oynayacak adam arıyor ya.
Maviş.
Oynayacak adam aramaz da kuş arıyor.
Maviş'i görüyorsunuz bakın. Maviş benim Cafer'ime kur yapıyor.
Maviş. Vallahi Cafer yine halletti oraya.
Cafer'im de oraya kaka yaptı.
Cafer hiç çok yiyorsun, çok batırıyorsun ortalığı, haberin olsun.
Ayıp yani. Çok ayıp Cafer şimdi yaptığın iş seninle. Çok ayıp oldu.
Cafer 200 TL almıştım arkadaşlar. Küsuratı da vardı.
Cafer.
Arda Özgen,
Bak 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 görüyor musun?
Sosyal Medya Haber, İlhami, Ebrar yine, Can.
Cafer Maviş'ten kaçıyor.
Bizim kuş misafirlere uymuyor arkadaşlar. Bizim gibi mazlum o da ya. Bizim kuş biz gibi aynı mazlum.
Cafer kaçıyor Maviş'ten. Kapısını kapat.
Kafese gireceğim diye. <laughs> Alışacaklar.
Açtım kafesini gitsin bakayım. Hadi bak.
Cafer misafire dokunulmaz değil mi oğlum? Misafire dokunulmaz. Ama Cafer hiç hoşnut değil.
Misafire hürmet ediyor aklın sıra.
Bak tüylerini kabarttı şimdi.
Değil mi?
Cafer sabahtan beri bağırıyordu zaten. İlhami Evin günaydın.
Cafer
Salih Kılınç günaydın. Teşekkürler arkadaşlar.
hürmet ediyor.
Bizler de sizleri seviyoruz.
Cafer.
Bu arada arkadaşlar canlı yayını az sonra kapatacağım. Görüyorsunuz fazla bir aksiyon yok. Sadece Cafer'i biraz izlemenizi istedim. Dur bakayım, Cafer'in yuvana da girecek mi?
Cafer girdi kendi yuvana karnını doyuruyor.
Hadi Maviş. Cafer yuvana girdi. Sen de git yanına. Gidecek mi yanına?
Yok.
Canlarım demiş Papatya. Teşekkürler. Biz de sizleri seviyoruz.
Gel.
Bir daha yaz. Kaçırdım. Günaydın Hüseyin. Şule Özken günaydın. Onur Bey günaydın. Edanur Ulhak, Taçsız Kraliçe, İbrahim Kostik, Pratik, Bayram Kederli, Taçsız Kral, kalk, Taçsız Kraliçe.
Gel.
Hı, alacağın olsun senin. Evde kaktüs yok şu anda.
Bak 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 bak.
Ve karton da yok. Günaydın arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın.
Evet.
Sudenaz, Öztürk, Mehmet, Miraç, Gökhan, Ahmet. Evet arkadaşlar, soruları olanlar sorularını alabilirim. Çıkacağız az sonra. Cafer uçuyor arkadaşlar. Evet, Cafer evin içinde tur atıyor, uçuyor. Küçük nereye gitti?
Küçük de Cafer'in kafesinde.
Üste mi kondu? Hı hı.
Kafesinin üstüne kondu. Orada.
Gel Ayşe Hanım, otur biraz şöyle sohbet edelim.
Evet, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bak buralar stres.
Hı hı. 5 dakikalık soru cevap. Ondan sonra çıkmak zorundayız. Yeni çalışmalarımız var. Günaydın arkadaşlar. Küçük kuşu almadık. Misafir Cafer'i 200 küsür. 250 TL'ye almıştık sanırım. Ertürk. Cafer 1,5 yaşında sanırım. 1 veya 1,5. Sanem. Yaşar Büyükülmaz. Günaydın. İbrahim Köstik. Efendim canım. Görüntü gelmiyor mu? Görüntü yok mu arkadaşlar? Bir arkadaşımız görüntü yok diyor. Görüntü yok mu şu anda? Ayşe Hanım gel şöyle.
Bilmem.
Gülseren. Sevimli baykuşlar. Arkadaşlar sorusu olan varsa birazdan çıkacağız. Var, eyvallah. Görüntü varmış arkadaşlar. <laughs> Evet, hızlı geçiyor maalesef. Çorum'a selamlar. Bizlere sorusu olan yazsın. Video çalışmamız var. Akşama video yetiştireceğim arkadaşlar size. İşlerim var, çıkacağım birazdan. Teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar. Sizler de iyisiniz. Ayşe Hanım, bir şeyler konuşmak ister misin?
Ben onların böyle konuşmalarını sen okuyorsun. Ben de onlardan çok mutlu oluyorum. Onun için ben fazla.
Evet, Ayşe Hanım dinliyorsunuz.
Evet.
Lafını sık kestim hayatım, özür dilerim, devam et.
Sizin konuşmalarınız, sizin bize yazmalarınızdan çok mutlu oluyorum. Ben de sizi böyle görmekten de çok mutluyum. Devam edin, biz de devam edelim. Böyle canlı yayın yapıp konuşmak için birbirimizle.
<laughs> Ayşe Hanım'ı dinlediniz. Akşama <clears throat> Yine bir MGD videosu var arkadaşlar. Sürpriz olsun. Akşam 19'da 7'de, öğlen 12.30'da da çok ilginç. Ayşe Hanım'ın çok ilginç, çok tehlikeli <laughs> bir arabanın üzerinde çok seveceğiniz bir deney videosu var arkadaşlar.
Evet.
Heyecan duymak için eğlenceli bir video çekmeye çalıştık. Umarım beğenirsiniz.
İnşallah.
MGD Mersin Tantunisi evde yapılır mı acaba? Olabilir. Olabilir. İleride deneyebiliriz. Beretcan. Aynen öyle. Bir arkadaşımızın yazdığı gibi. Arkadaşlar başkalarına ulaşabileceğiniz numaralar veya adres veremeyiz. Kendimiz için bile mesela desem ki şu numaramı eklen ya da şunu yapın diye canlı yayında onun cezasını gördüm ben. Başka yere yönlendirme olarak algıladı YouTube. Cezalandırma yaptı. Hatta o videomu da kaldırdı. Üstelik YouTube bu konuda suçlu arkadaşlar. Kendi önerdiği, derslerinde kendi verdiği şeyi, bize yapmamızı söylediği şeyi canlı yayında ağzımdan çıktı diye normal olan bir şeyi, hatta kanalımıza linkini verdiği bir şeyi benim videoda cezalandırdı. Nasıl bir böyle yaptırım uyguladı anlamıyorum. Kendi önerileriyle çelişti yani. Aslında YouTube'dan da şikayetçiyiz arkadaşlar bu ara. Özellikle ben çok şikayetçiyim çünkü aha yorumlarım gitti diyecektim, tam şikayet ettim yine cezalandırdı diyecektim. <laughs> Özellikle ben çok şikayetçiyim arkadaşlar. 0.20 kuruş nedir ya? O kadar çalışıyorum, o kadar yoruluyorum, o kadar para harcıyorum ben. Harcadığımı bile geri alamıyorum. YouTube arkadaşlar kesinlikle anlayamıyorum bile yani. Hani şu sayfa BG var bilmem ne var ya. İşte onlar Türkiye'de çok cüzi, çok düşük. Türkiye'ye bence YouTube haksızlık yapıyor arkadaşlar, bilmiyorum.
Oldu.
Almanya selamlar. Ben 43 yaşındayım. 44 oldum galiba. Oldum mu?
45 yaşında diyelim düz hesap.
Dede diyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sakıncası yok. Kerem dede diyebilirsiniz. Murat Dalgıç. Limoncan. Teşekkürler. Biz de sizleri seviyoruz. Ayşe Hanım artık çıkabilir miyiz? Kaan Öztürk, İbrahim Kostuk.
Çıkalım.
Efendim İbrahim. Buluşma yapacak mısınız? Arkadaşlar hangi şehirden yazıyorsunuz? Nasıl bir buluşma yapalım? Kaan Öztürk tekrar adımı söyle demiş. Söyledim birkaç kere. Yaşar Büyük Yılmaz. Arkadaşlar biraz internetim azalıyor ayın sonuna doğru. O yüzden çıkıyorum şu an. Biraz da yarına kalsın. İstanbul'a selamlar. Eskişehir'e Fatih Kaçar selamlar. Kübra İnan, Feyza Gülen, Manisa'ya selamlar. Bursa İnegöl'den yazıyorum demiş. Pratik bilgiler selamlar Bursa'ya. Hatice Sahip Ankara'dan. Arkadaşlar önümüzdeki ay inşallah Ankara'dan AVM'lerden de açacağım. Zonguldak'a selamlar.
Teşekkürler arkadaşlar. İnanın iş makinelerinde de canlı yayında kalıyorum çoğu zaman. Bu ara biliyorsunuz Vodafone kullanıyorum. Vodafone'da sınırsız internet diye bir şey yok. O yüzden verdikleri şeyler de çabucak bitiyor. Bu konuda da Vodafone'a veya Turkcell'e veya GSM operatörlerine duyurulur. Neden sınırsızınız yok? Neden yüksek miktarda internet alamıyoruz, kullanamıyoruz? Bu zamanda çeşitli sitelerden, çeşitli sosyal medya sitelerinden canlı yayının açıldığı bir zamanda neden sınırsız internet yok? Salih'in evine gidemem arkadaşlar. Şu an evimdeyim, işlerim var. Kebap yap demiş. Kebap yapacağım. Bu aralar kebabı düşünmeye başladım. Sude selamlar. Prens and Obur. Sevgili yeğenlerim size de selamlar. Prens and Obur arkadaşlar. O da bizim bir kanalımız. Yeğenlerim benim. Azerbaycan'a selamlar. Sude adımı söyler misin demiş. Söyledik bile. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar ama çıkmak zorundayız. Merhaba İrem, Yunus Emre, İbrahim. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Çıkmak istemezdim ama mecburen çıkacağım. Kusuruma bakmayın lütfen. Videolarımda buluşuruz diyorum. Bir de elimi yüzümü yıkayayım, bir tıraş falan olayım. Cafergil'i size birbirlerine kur yapmasını gösterebilmek için hemen açtım çünkü. Şu an çıkıyoruz. Ayşe Hanım bir şey diyor musun?
Hoşça kalın. Sizi seviyorum.
Evet, Ayşe ablanızı duydunuz. Sizler böyle yazarsanız tabii ki sevilmez misiniz? Ayşegül Çelik Taş, Murat Bilgiç tekrar. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Furkan Şahin, Kutlu Karadere, Celal Budan, Fatih Kaçar, Sefa Benderoğlu. Bu da son olsun. Teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet olun.